Biz yeni bir fabrika yapma kararı aldık. Burası yirmi beş metre genişliğinde, iki yüz elli metre uzunluğunda iki yüz tamamladık. Onunla ilgili de altyapı e, ve diğer gerekli ihtiyaçları tamamlıyoruz. İnşallah sadece bu fabrikamız için değil, sahanın tamamı için e, bir endüstri alanı e, ihtiyaçlarının tamamını e, burada bitirmiş olacağız önümüzdeki dönem.
Yani bunun dışında
Çalıştık. Şimdi o projeyi Ulaştırma Bakanlığı'nın görüşünü
Şimdi şöyle yapın. Ee, iki Ocak'ta Ulaştırma Bakanımız Malatya'ya şey
Kızılay Yatırım Holding olarak Malatya Üretim Üssümüzde e, sistem yapı, hafif çelik prefabrik yapı üretim fabrikamızın içerisindeyiz. Sayın Vekilimiz e, Öznur Hanım, e, Denetim Kurulu üyemiz Umut Bey, e, Şube Başkanımız Ramazan Bey'in destekleriyle bu yatırımlarımıza geçtiğimiz yıl Ocak ayı içerisinde başladık. Şu an geldiğimiz noktada inşaatımız yüzde doksan beş seviyesinde, mekanik elektrik altyapılarımız yüzde doksanı aşmış durumda. İlk çeyrek içerisinde üretime başlamayı planlıyoruz.
Evet, yıllardır Malatya'nın beklediği, hayal kurduğu, Malatya'nın hayali olan vagon fabrikasında Türk Kızılay'ı bugün ışık olmaya başladı. Özellikle bu yapının ta başından beri Sayın Vekilimiz Öznur Hanım her kademesinde e, takipçisi oldu. E, ihalenin aşamasında, alım aşamasında, e, inşaat aşamasında her türlü kolaylıkları sağladılar. Ben burada kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, iyi ki varsınız, iyi ki Kızılay'lasınız. Kızılay sizinle biz güç buluyoruz. Ee, İnşallah bu yatırım hem Malatya'ya, bölgemize ve Türkiye'ye ciddi manada bir katkı sağlayacak. Hem ekonomik anlamda hem iş istihdam hakkında ciddi bir yatırım. Hem Türkiye'nin hem Orta Doğu'nun bir üssü olacak buraya.
Evet Umut Başkanım.
Türk Kızılay'ı söz konusu olduğu zaman tüm kapılar açılıyor Türkiye'de. Bu bizim için çok önemli bir şey. Ancak kapılar açılırken bizi yürekten her daim destekleyen Sayın Vekilimiz Öznur Çalık Hanımefendi'ye biz en baştan itibaren bu yatırım konusunda bizi heveslendirmesi, destekleri ve kapıların açılması konusunda bize sunmuş olduğu yardımlar sayesinde biz bu yatırımı belki de yarı yarıya daha kısa bir zamanda bitirebilme imkanına sahip oluyoruz. Bizim için bu çok önemli çünkü Malatya için de Malatya'nın beklemiş olduğu bir yatırımdı. Sayın Vekilimizin de destekleriyle E, yatırımı inşallah bitme aşamasına kadar getirdik. Sonrasında da iki bin yirmi bir yılında da inşallah hep birlikte yine katılımınızla buranın açılışını yapıp gerek Malatya ekonomisine gerekse Türkiye ekonomisine bu alanı katmış olacağız. Bu bizim için çok önemli. Çünkü Türk Kızılayı içinde en önemli yatırımlarından bir tanesi. Bunda, bunun, ya bu yatırımda Malatya'nın seçilebilmesi, Malatya'da bu yatırımların devam edebilmesi siyasetin ve bürokrasinin de tabii ki bize destekleri ve önümüzü açması sayesinde oldu. Ee, bu anlamda bizim için çok önemli bir şeydi Malatya'ya bunu katabilmemiz.
Kızılay'a, Hilal-i Ahmer'e, Osmanlı'nın bize mirası, mağdurun, mazlumun yanında duran Kızılay'ımıza ülkem adına, milletim adına teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Tüm dünyada dolaştığımız zaman gittiğimiz bölgelerde Kızılay'ın hilalini görüyorsunuz ve bu gururu yaşıyorsunuz. Afrika'ya gittiğinizde de görüyorsunuz, Avrupa'ya gittiğinizde de görüyorsunuz. Hangi alana girerseniz girin, Kızılay bizden önce o mekanlarda yardıma, hizmete koşmuş vaziyette. Ben bu vesileyle Kızılay Genel Başkanı kıymetli kardeşimiz, hemşerimiz Kerem Kına ve onun çalışma arkadaşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum. Ee, önceki dönem Kızılay Şube Başkanım Umut Yalçın ve şimdiki başkanım Ramazan Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Tabii Kızılay'ın Malatya hikayesi sadece e, buradaki lojistik merkezde değil, öncesinde başladı. Ee, Umut Yalçın Başkanımızın görevinden önce Ali Yalçın'ın yine bir Yalçın tarafından başlatılan Kızılay Bölge Kan Merkezi'nin Malatya'ya gelmesiyle hikaye, Kızılay hikayemiz başladı ve biz bölgenin kan merkezi haline geldik ve bölge kan merkezini Malatya'mıza kurmamıza vesile olan dönemin Kızılay Başkanı'na da ben teşekkürlerimi sunuyorum. O günden itibaren başlayan Kızılay Bölge Merkezi, arkasından lojistik merkezle ilgili başlayan çalışmaların bugün neticesinin alınmış olması bizim için gurur vesilesi. Yıllara mahzar yaklaşık kırk yıl evvel rahmetli Erbakan döneminde temeli atılan ve sanayi hamlesi olarak başlayan vagon onarım fabrikası atıl vaziyette ve uzun yıllardır da bizim bu mekan için özelleştirme süreci, devlet demiryolları süreci, maliye süreci dahil olmak üzere bizi de milletimizde çok yoran bir süreçti. En sonunda bir arzın taleple buluşmasını sağladık. Bizim eee, bu bölgenin bir sanayi alanı haline gelmesini talep ediyorduk ve Kızılay'ımızdan eee, Lojistik merkez yapsınlar arzusuyla bu bölgenin sanayileşmesini buluşturup, örtüştürüp hem vagon onarım fabrikasının atıl halde olmasından kurtulup hem de üretim tesisi haline gelmesine vesile olduk. Ben bu vesileyle emeği geçen bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum ve Kızılay Başkanım başta olmak üzere yerelde emek sarf eden kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi burada yaklaşık ilk etapta bine yakın insanımız çalışacak. Hem mavi yaka hem beyaz yaka. Yaklaşık otuz yedi bin beş yüz metrekare kapalı alan içerisinde hem konteynerlarımız hem de hem de prefabrik yapılar, Kızılay'ın ihtiyacı olan, Allah vermesin afetlerde nasıl Malatya'da deprem olduğunda biz konteynerları kurmak için dışarılardan ürünler getirdiysek, bu ürünler Malatya'da üretilecek.
Hafif çelik prefabrik yapılarımız.
Afet olmasın, doğal afetler olmasın, felaketler olmasın ama olduğu anda Kızılay'ın üretim merkezi Malatya olsun demiştik ve bunu gerçekleştirmiş olmak bizim için çok büyük bir e, gurur vesilesi. Ben e, burada üretilecek olan konteynerların, prefabrik yapıların e, sahiplerine ulaştırırken de Malatya merkezden ulaştırılmış olmasını memnuniyetle karşılıyorum. Sahayı genişletmemiz lazım. Son e, Ulaştırma Bakanımız Malatya'ya geldiğinde Adil Karaismailoğlu Bakanımızla Devlet Demiryolları'nı istasyonu ziyaret ettiğimizde orada yine Kızılay Başkanımız Kerem Kınık'la telefon görüşmesi yaptık. Ve Devlet Demiryolları'nın, e, Ulaştırma Bakanlığı'nın lojistik köy projesini de burada gerçekleştirelim istiyoruz. Bu vesileyle Sayın Bakanımız Genel Müdürümüze talimatını verdi ve burada da aynen biraz evvel arkadaşlarımın söylediği burası bir üretim alanı, bir sanayi alanı, bir merkez, lojistik merkez haline gelsin istiyoruz cümlesini tamamlayan çalışmalar olacak. Ulaştırma Bakanlığı'nın lojistik köy projesinin de bu mekanlarda gerçekleşmesini ben çok önemli görüyorum. Kızılay'la daha çok işimiz var, daha kat etmemiz gereken çok yolumuz var.
İnşallah.
Ben e, bütün ekibimize, e, ben de bir Kızılay gönüllüsü olarak e, bütün ekibimize, Kızılay ailesine çok teşekkür ediyorum. Tabii gizli kahramanlar burada. Bir tane prensesimiz var. Evet, bu inşaatın mimarisinde emek sarf eden Derya kızımıza, Mustafa evladımıza, emek çeken bütün mavi yakalı, beyaz yakalı kardeşlerime, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Mart ayında inşallah faaliyete geçmiş olacak ve çalışmalar başlayacak.
İnşallah.
iki bin yirmi birin sonuna doğru da diğer projelerimizi hayata geçirmiş oluruz. Tekstil e, merkezi olsun istiyoruz. Bununla ilgili çalışmalar da yapılsın istiyoruz. Ben emekleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.